25 yıldır İşnet'te çalışıyorum. İlk iş hayatıma çağrı merkezi personel olarak başlamıştım. Daha sonra takım liderliği, çağrı merkezi yöneticiliği ve Ankara ofis yöneticisi olarak devam ettim. 2014 yılından itibaren de müşteri hizmetleri müdürü olarak görev yapmaktayım. 25 yıllık süreçte değerli yöneticilerimiz ve çalışma arkadaşlarımızla işbirliği ve destekleriyle başarılı işlere imza attık. 25 yılın bu nedenle gurur ve mutluluğunu yaşıyorum. İleriki dönemde de bu başarının devam edeceğini umuyorum. Beni en çok mutlu eden şey öncelikle çalışana verdiği değerler aslında. Özellikle üst yöneticilerin çalışma arkadaşlarımızla hiçbir şekilde konu farkı olmaksızın iletişim kurması, iletişim açık olması ve her derdiyle ilgilenmesi takdire değer. Dinamik kurumsal yapısı, müşteri odaklı hizmet anlayışı ve güvenilirlik bence en önemli özellikleri. 1999 yılında çalışma hayatına başladığımız İşnet'teki ilk günümüz oldukça güzel geçmişti. İş Bankası üst seviye yöneticilerin bizi ziyaret etmesi, birebir ilgilenmesi ve sohbet etmeleri, karşılaştığımız sorunlarla ilgilenmesi bizi hem şaşırtmış hem de mutlu etmişti.